Peygamberimizi veya büyük zatları rüyamızda görmek için ne yapmamız gerekiyor? İleride evleneceğin kişiyi rüyada görmek mümkün mü? Rüyamızda öldüğümüzü görmek ne anlama gelir?
Mesela gıybet ettiysen rüyada sana et yedirilir. Domuz eti, insan eti. Yani mesela bir kişi şöyle bir rüya anlatmıştı. İş yerinden demişti birisi beni demişti sırtımdan bıçakladığını gördüm dedi. Dedik yani o kişi yakında size diliyle yani bu manada hıyanet edecek. Süre geçti, aynen dediğiniz oldu dedi mesela.
Buradaki kardeşlerimden bir kişi bir rüyasını söylesin. Böyle bir tabir etsek olur mu acaba? Nasıl olur sizce?
Böyle herkesin bir denizin dibine doğru kaçıştığını gördüm. Ve denizin böyle çekildiğini gördüm. Ve o duvarın dibinde bütün insanların el ele tutuştuğunu gördüm.
Hmm.
Manası var gibi mi hocam yoksa?
Yok, manası var da.
Rüya yorumlama ilmini ne zaman ve nasıl öğrendiniz?
Rüya konusunda iki bin üç yılında tanıştığım bir tefsir alimi var yaşayan. Onunla irtibatımız sonrasında. Çünkü o biraz rüya diliyle Kur'an'a baktığı için ayetlerde böyle bir yön olduğunu da orada fark ettim. Aynı zamanda o da ona sorulan rüyalara tabir yapıyordu. Ondan sonraki yıllarda Risalelerde de bu yönün daha çok kullanıldığını fark edince dinlediğim rüyalar, okumalar sonrasında bir gelişme meydana geldi. Bu şekilde bir ilim elde ettik. Elhamdülillah.
Rüya alemi nasıl bir yer? Başka alemlerle bir bağı var mı?
Şöyle bir sistematik olarak anlatayım. Biz şu an uyanıklık alemi dedim, şehadet alemindeyiz. Madde alemidir. Bu alemden biz uyku ile geçtiğimiz alemin adına rüya alemi deniliyor. Uyku burada köprüdür. Bazen biz rüya içinde rüyaya yatabiliyoruz. Uyku içinde uyuyabiliyoruz, rüya içinde uyumak gibi. Orada biz alem değiştiriyoruz. O geçilen alem misal alemidir. Bazı nadir kişiler o misal alemi içinde bir daha uyuyabiliyorlar. Daha öte bir aleme, berzah alemine geçiyorlar. Ki bu şekilde dinlediğim rüyalar da var. Buradan şunu görüyoruz. Biz madde alemindeyiz, kudret alemindeyiz ama bir de ilim alemleri var. Mana alemleri var, hakikat alemleri. Aslında biz rüyada o alemlere doğru bir, doğru bir yolculuğa başlıyoruz. Bizim manevi gelişmemize göre biz rüya içinde rüyaya, onun içinde bir daha rüyaya gidip böyle bir yolculuğa doğru çıkabiliyoruz.
Peki rüyaların bir doğruluk payı var mıdır? Bilim ve din bu konuda neler söylüyor?
Öncelikle şunu söyleyebiliriz. Bir sahada hem bilim hem din çalışıyorsa ve ikisi de kendince kurallar belirlemeye gayret gösteriyorsa o sahanın kesinlikle bir hakikat payı vardır. Şimdi bilim sahasına baktığımızda Sigmund Freud, Carl Jung, Alfred Adler, Erich Fromm, hatta Lacan gibi kişilerin bu sahada ciddi çalışmaları var. Hatta doğrudan rüya üzerine kitaplar yazmışlar. Hatta Carl Jung seksen bin tane rüya dinlemiş bu mevzuyu çözebilmek için. Bilim sahasında böyle, din sahasına geldiğimizde başta peygamberler olmak üzere özellikle Daniel Aleyhisselam, kendisi rüya alimidir. Kitabı da vardır hatta bu konuda. Yusuf Aleyhisselam, Süleyman Aleyhisselam ve Peygamber Efendimiz. Peygamber Efendimiz'in sonra Hazreti Ebubekir, sonra Hazreti Esma, Hazreti Ebubekir'in kızı, Said bin Müseyyep, İşte Muhammed İbn Sirin, Abdülgani Ennablusi, en sonunda da Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'ni bu manada sayabiliriz. Bu gösteriyor ki aslında e, bu sahanın çok net bir hakikat boyutu var. Böyle hakikatsiz bir şey olsaydı bütün insanların gece dünyalarını meşgul edecek bir hadise olmazdı rüya meselesi.
Bir rüyanın şeytani bir rüya mı yoksa rahmani bir rüya mı olduğunu nasıl anlarım?
Öncelikle şunu söyleyebiliriz. Peygamber Efendimiz Rahmani rüyaları mübeşşirat demiş. Yani müjdeleyicidir temelde. Şimdi müjdelenen bir kişi uyandığında bir sevinç içinde, bir ferah içinde kalkar. Ama şeytani rüyalarda biz kalktığımızda iç sıkıntısı, bir karmaşa, bir kargaşa modunda biz uyanırız. Ve o rüyadan da memnun olmayız zaten. Duygu boyutu olarak baktığımızda bunu söyleyebiliriz. Görüntü olarak Peygamber Efendimiz döneminde bir sahabe diyor ki, Ya Resulallah diyor, rüyamda diyor, gördüm ki diyor, başım kopmuş, ben de onun peşinden koşuyordum diyor. Bunu diyor manası nedir deyince Efendimiz şeytan diyor seninle oyun oynamış diyor, alay etmiş. Yani bu diyor yorumlanacak tarzda bir rüya değil diyor. Buna diyor önem verme demiş. E, manalı rüyalara bir misal verirsek kendi gördüğü rüyayı Efendimiz söylüyor. Bu gece diyor bana bir kase süt verildi. Sütü diyor sonuna kadar içtim, bir yudum kaldı diyor. Onu diyor Ömer bin Hattab işte diyor. Ya Resulallah yorum, nasıl yorumladınız diyorlar. E, süt ilimdir diyor. E, süt diyor bedeni beslediği gibi ilim de diyor ruhu besler diyor. E, kalan su diyor işte Ömer'in diyor ilimden biraz payı olacak diye söylüyor. Mesela burada sütün mesela sembolik bir yönü olduğu Efendimizin hem o hadisinde var hem de yine Miraç'la ilgili başka bir hadise de geçiyor. E, bir de diğer noktada kişinin bu tarz sahih rüyaları görebilmesi için sağlam rüyaları yine Peygamber Efendimizin uyarısı en doğru sözlü, sözlü olanlar diyor en doğru rüyaları görürler. Kişi doğrulukla ilerledikçe rüyaları da doğrulaşır. Dediğimiz gibi rüya bir hakikat yolculuğudur. Hakikat yolculuğunda insanın ilerleyebilmesi için doğrulukla ilerleme şartı vardır.
Peki rüyalarımız bize gelecek hakkında bilgi verir mi?
Bunun en güzel cevabı Yusuf Suresi'dir. Orada zaten kralın gördüğü rüyada, hatta mahkumların gördüğü rüyalar hep gelecekten haber veren rüyalardır. Bir mahkumun kurtuluşunu, bir mahkumun idam edilişini Hazreti Yusuf rüyanın kendi içerisinden çıkartıyor. Mısır'ın yaşayacağı on dört yıllık süreci de kralın rüyasından çıkartıyor. Bu gösteriyor ki aslında rüyaların bir kısmı gelecekten haber verir. Yani mesela bir kişi şöyle bir rüya anlatmıştı. E, iş yerinden demişti birisi beni demişti sırtımdan bıçakladığını gördüm dedi. Dedik yani o kişi yakında size diliyle yani bu manada hıyanet edecek. Yani bir söz söyleyecek sırtınızdan bıçaklama hükmünde. Bir süre geçti aynen dediğiniz oldu dedi mesela. Yani bu aslında gösteriyor ki rüyaların bir kısmı gelecekten ve olacak olan hadiseyi haber veriyor.
Rüyanı kimseye anlatma derler. Rüyayı kimseye anlatmamalı mıyız? Yani bu konuda ilim sahibi olmayanlara anlatmanın bir sakıncası var mı?
Şimdi Peygamber Efendimiz bu konuda şöyle söylüyor. Rüyanızı diyor salih kişilere, yani iyi, sizin iyiliğinizi isteyen insanlara anlatabilir ve ilim sahibi kişilere anlatın diye söylüyor. Şimdi bu gösteriyor ki aslında hani herkese anlatılmaz. Bir de e, ilmi olmayan insanlar genelde işin zahirine baktıkları için rüyanın olduğu gibi genelde kötüyü yorup bu sefer de bizim moralimizi bozabilirler. Vesveseye bile yol açabilir. Mesela bu noktaya yönelik Genç Osman'ın e, gördüğü bir rüya var. Peygamber Efendimiz onun e, tokat attığı bir rüya. İşte burada Genç Osman Yeniçeri Ocağı'nı kaldırma niyetinden vazgeçmesi için aslında yapıp görülmüş bir rüyadır o. Onu o dönemin lalaları veyahut da halkı, halk değil, belli kesimi güzele yormaya çalışıyorlar. Oysa aslında güzele yoracak bir hadise değil, Peygamberimiz cidden uyarıyor onu. Yani girdiği niyetten vazgeç diyorken o aslında niyetine devam ettiği için kendi idam edilmesini, öldürülmesine yol açtı aslında. İşte bu da gösteriyor ki e, rüyalar ister ikaz edici olsun, ister müjdeleyici tarzı olsun, ilim sahibi ve iyi niyetli kişilere anlatılması lazım.
İleride evleneceğin kişiyi rüyada görmek mümkün mü?
Evet, mümkün. Bu konuda e, kendimi misal gösterebilirim. Lise yıllarındayım. bin dokuz yüz doksan dört doksan beş yılları olabilir. Bir rüyada bir hanım görüyorum. Benim solumda kalıyor. Benden daha kısa. Ona şunu diyorum. Mukaddir nedir bilir misin diyorum. Rüya bu kadar. Şimdi çok ilginçtir. Mukaddir kelimesi Cevşen'de yirmi altıncı bapta geçiyor. yirmi altıncı babın ikinci ismidir. Ben yirmi altı yaşında ikinci ayda evlendim. Ki eşim de benden boy olarak daha kısadır. Aslında ben onu görmüşüm ama daha sonradan fark ediyorum. Yani aslında o rüya o ona işaret etmiş.
Her rüya bir mesaj içerir mi? Rüyalar bize ne gibi mesajlar verebilir? Hangi mesajın doğru olduğunu nasıl anlarız?
Şimdi her rüyanın kendince içeride bir mesaj var. Fakat önem derecesi burada ön plana çıkıyor. Nefsani rüyanın nefse bakan bir mesajı vardır. Çok susamışsınızdır. Kendinizi suların içinde görürsünüz rüyada. Aslında bu susadığınıza dair işarettir. Küçük bir bahistir aslında o. Ama hakiki rüyalarda hem dünya hayatına hem ahiret hayatına, kişinin maneviyatına ve maddi dünyasına dair ikaz edici. İşte İbn Arabi Hazretleri üç ayırır. İkaz edici rüyalar, öğretici rüyalar, bir de müjdeleyici tarzı rüyalar şeklinde olayı ele alır. Bu yönde aslında bize Allah mesajları da bulunuyor. Yanlış yaptığımızda uyarıyor. Mesela gıybet ettiysen rüyada sana et yedirilir. Domuz eti, insan eti çeşitli rüyalar olur. Doğru bir şey yapmışsındır. Mesela diyelim ki ayetlerin zevkine varmışsındır, yani mucizeliğinin. Rüyada sana bal yedirirler, sen doğru yoldasın diye. Bu müjde rüyasıdır mesela. Bazen de rüyada bir şey öğretirler. Doğru öğretirler. Buna da olabiliyor. Bu da aslında kişinin, Allah diyor ki ben senin gelişmeni istiyorum diyor. Özellikle bu konuda veya çeşitli konularda. Özellikle bilim adamlarının da bu tarz rüyalar olmuş. Mesela dikiş iğnesini bulan, dikiş makinesi yapan Elias Howe'un bir rüyası var. Makineyi yapıyor fakat iğne nasıl olacak bulamıyor. Düşünüyor, günlerini veriyor ama çıkamıyor. Bir gece rüya görüyor. Rüyada bir Kızılderili bunu kovalıyor. Kovalarken nasıl oluyorsa bir tane çivi basıyor. Çivinin baş tarafı ayağına batıyor. Sivri tarafı dışarıda. Yürümeye çalışıyor, arkadan kovalıyorlar. E, yürüyemiyor da. Ne yapayım diyor, ben bu çiviyi çıkarmam lazım diyor. Sivri tarafını diyor, ucundan deleyim diyor. Rüyada o sivri uç tarafını deliyor, çekiyor ve o büyük çividen kurtulup rahatlıyor. Sonra uyanıyor, buldum diyor. İğne böyle olması lazım. Ki zaten dikiş iğneleri, makine iğnesini görmüşseniz aynen bu şekildedir zaten. Mesela bu aslında bir öğretme rüyasıdır. Hangi mananın doğru olduğunu nasıl anlarız denilirse de e, rüyaların bir kısmı bizim doğrudan kendimizle ilgilidir. Bize bakan mesaj içerir. İşte orada da kendi kişisel hayatımızla görülen rüyanın manasını eşleştirmemiz lazım. Yani Allah bana burada şu konuda aslında yol gösteriyor dememiz lazım.
Kabus gördüğümüz zaman ne yapmalıyız? Bu kabuslar bazen vesveselere neden olabiliyor. Bu konuda neler tavsiye edersiniz?
Kabuslu rüyalar kendi aralarında sınıfları var. Şeytani olanları var, nefsani olanlar var. Bazıları aslında rahmanidir. Oysa o kabus olarak gördüğümüz o rahmani rüyalar bizdeki yerleşmiş köklü hastalıkları bildirir. Mesela benim kendi gördüğüm rüyalar da vardır bu tarzda. Evet, korkuyla uyandım, dehşetle uyanmış, uyandığım oldu. Fakat bu o rüyanın aslında manasız bir kabus olan anlamına gelmiyor. Sen diyor iyileşmek istiyorsan diyor, işte bak gör diyor, sende diyor güçlenmiş köklü bir hastalık var diyor. Yani bu yönden bakılırsa e, manalıdır. Bazıları ise dediğimiz gibi nefsani olanlar, evet şeytan olanlar var. Bunlar ise e, mana boyutu zayıf olan rüyalardır. Diğer bir tarzda rüyalar ise şu, kabus tarzında. Kişi günahlara ilerledikçe rüya alemi de bozuluyor. O da Üstad Bediüzzaman'ın bir tabiri var. Güzel gören diyor, güzel düşünür. Bunun münazaratta bir ek bir detayı vardır. Güzel düşünen diyor, güzel rüya görür. Güzel rüya gören diyor, hayatından lezzet alır. Şimdi o zaman güzel rüya görebilmek için bizim önce güzel düşünmemiz lazım. Güzel düşünmek için önce güzel görmemiz lazım. Şimdi günahkar bir insan dünyaya manasız, çirkin diye baktığı için ve gittikçe hayatı bu şekilde algıladığından rüya alemleri de bu kişinin bozulmaya başlıyor. Ama Peygamber Efendimiz şunu söylüyor. Hoşlanmadığınız bir rüya gördüğünüzde, uyandığınızda bunu diyor kimseye anlatmayın. Ve diyor bir hadiste sol tarafınıza tükürün diye söylüyor. Diğer bir hadiste işte diyor namaz kılın diye söylüyor. O havadan çıkmak için.
Rüyamızda öldüğümüzü görmek ne anlama gelir?
Şimdi o eğer ki manevi açıdan gittikçe kötüleşiyorsak bazen böyle düşüşler yaşıyoruz. Kalbi boyutta zarar gördüğümüz işarettir. Artık yani kalbimiz ölebilir. İkinci mana da şu, bu da iyi yönde gidiyorsak. Dünyayı ölürüz, ahirete diriliriz. Yani artık dünyevilik gözümüzden silinir. Çünkü ölmek demek bir alem değiştirmek demektir. Alem değiştirmek aslında yok olmak değil, daha iyi bir aleme geçiş anlamındadır. Çünkü Üstad der, berzah alemi dünyaya göre daha güzel bir alemdir. Ahiret alemleri berzaha göre daha güzel bir alemdir. Aslında biz daha güzel bir aleme gidiyoruz. O çerçevede baktığımızda ölüm aslında kişinin bulunduğu moda göre farklı yorumlanır. Kişinin düşüşü düşüyorsa daha fena hale geldiğini gösterir. Kişi yükseliyorsa daha iyi bir boyutta yükselecek diye anlayabiliriz.
Peki bir şey deneyebilir miyiz? Ee, hani seyircilere de göstermek için. Buradaki kardeşlerimden bir kişi bir rüyasını söylesin. Böyle bir tabir etsek olur mu acaba? Hani nasıl olur sizce?
Ama böyle etkisinde kaldınız. Hani sadık bir rüya olsun. <laughs>
Ben mesela aylar önce gördüğüm bir rüya var ama hala aklımda yani.
O zaman kameraya doğru yanaş.
Heh, söyle bakalım.
Şimdi hocam ben rüyamda böyle herkesin bir denizin dibine doğru kaçıştığını gördüm. Ve denizin böyle çekildiğini gördüm. Böyle bir set duvar şeklinde yukarı doğru çekildiğini gördüm. Ve o duvarın dibinde bütün insanların el ele tutuştuğunu gördüm. Sonra o denizin tekrardan geriye geldiğini ve herkesin oradan kaçıştığını gördüm. Ondan sonra uyandım.
Hmm.
Görüldüğü zaman önemli mi?
Tabii o da önemli.
Ne zaman gördün ki?
beş altı ay oluyor ya.
Manası var gibi mi hocam yoksa?
Yok, manası var da. Şimdi deniz rüyaları genelde duygu dünyasıyla alakalıdır. Genelde deniz gören bir insanın duygu dünyası canlı bir kişi demektir. Mesela düşünce dünyası canlı insanlar deniz görmezler rüyada genelde. Göl görürler. Çünkü duygu dünyası dardır, küçüktür. Gölün derinliğine göre bir çapı olabilir. Denizin bu manada çekilmesi ve yayılması meselesi e, duygu dünyasındaki yani ciddi gelişimlerle ilgili bir şeydir. Set oluşması da belli bir hadiseye karşı duygusal bir set oluşturduğunu işaret eder. Kendi dünyanda ama. Özel bir, yani kişinin kendi dünyasıyla ilgili bir rüya bu.
Bu evlilik olabilir mi?
Evet, ben de, ben de tam onu diyordum vallahi.
Hepimizin aklına o geldi.
Evlilik diyordum.
Bu evlilik olabilir.
Evlilik isteyen bir kardeş var orada.
Çünkü evlilik istiyordu, sonra da dedi ki vazgeçtim dedi.
Sürekli imtihana para biriktiriyor falan.
Set çekti önüne.
İşte evet. O. Ama denizin çekilmesi de burada olur yani duygularını salmaktan vazgeçmiş.
İstihareye yatarak herhangi bir kararımın hayırlı olup olmadığını anlayabilir miyim?
Şimdi sahabeler, Hazreti Cabir diyor ki Resulullah diyor bize Kur'an sureleri öğretir gibi istihareyi öğretti diyor. Şimdi bu gösteriyor ki istihare aslında hayırlısını e, bulamadığı durumda bir insanın, çünkü istişarede bazen mesele muallak kalabiliyor. Tanışıyoruz ama netlik olmuyor. E, Allâ-ül Guyub olan Allah'a soruyoruz ya. Ya Rabbi diyoruz benim hakkımda bu iş hayırlı mı değil mi? Hani bana bunu göster diye. Enes bin Malik Hazretleri diyor ki Resulullah bana dedi ki yedi gün diyor istihareye yat diyor. Sonunda diyor kalbine diyor hangi tarafa kalbin meylederse o diyor işte senin aslında diyor hakkında hayır olan manayı gösterir diye söylüyor. İstihare duası da var bu manada. İşte bu çerçevede istiharelere riayet edilmesi lazım. Özellikle istihareler yaptırdığımız kişi Allah dostu gibi mübarek zatlarsa çok iyi itibar etmek lazım. Bir numune vereyim. Fatih Camisi imamlarından Ömer Aköz Hoca Efendi memleketi Kastamonu'ya gidecek. Ama içinde bir tereddüt var. Gideyim mi gitmeyeyim mi diye. Eskici bir tanıdığı varmış dönemin evliyalarından. Ona bir istihare yaptırıyor. O da diyor ki sana diyor araba çarptığını gördüm diyor giderken. Yani gitme anlamında. O dinlemiyor. Ve Kastamonu'ya giderken kaza geçiriyor ve vefat ediyor. Yani aslında bu Allah diyor ki bak yapma diye baştan uyarıyor aslında. Kararından vazgeç diye. Maalesef toplumumuzda şöyle bir şey var. Rüyalara itibar edilmez gibi bir mantık oluşmuş. Evet, e, her rüyaya itibar edilmez ama tamamen itibar edilmez diye bir kural yok. İstihareler burada itibar edilmesi gereken rüyalar sınıfındadır. Çünkü biz e, aklımızın acizliğini itiraf edip her şeyi bilen Allah'a danışıyoruz. Rabbim bu benim hakkımda hayırlı mı değil mi?
Bazen sonuç çıkmayabiliyor ama sanki.
İşte orada yedi güne kadar devam etsin diyor. Kişi göremeyebilir bazen. O yüzden de aslında bazen şike de yapabiliyoruz rüyada. Tabiri caizse nefsimiz girebilir. Başka birisi ama bizi seven birisi yapması lazım. Gerçekten bizi seven anne, baba, abla, arkadaş. Onların yaptığı rüya istihareler daha doğru oluyor. Ee, gördüğüm şu, bazen bir istiharede kapalı olabilir ama arda arda iki üç tane yapıldığında detaylarına kadar açılıyor süreç. Hatta yani neler yaşayabileceğine dair de detaylar çıkıyor.
Peki hocam, rüyaları kontrol edebilmek mümkün mü?
Bu konuda meşhur bir kitap var. Carlos Castaneda'nın Rüya Görme Sanatı diye. Onu bir Yakui yerlisi, Kızılderili yerlisi olan Juan Matus yetiştiriyor. Nagual diyorlar ona, mürşit manasında. on yıl onun terbiyesinde kalmış. İlk verdiği ders şu, rüyada diyor ellerini görmeye çalış diyor. Ellerini görmeye başarırsan diyor artık diyor kontrol etmeye başlarsın diyor. Dikkat edelim burada. Rüyayı kontrol etmiyor aslında. Kendini kontrol ediyor rüyada. Mesela rüyada biz rüyada olduğumuz farkında olursak duvardan geçebiliriz. Veyahut da mesela diyelim ki uçabiliriz. Burada artık kendimizi kontrol edebiliyoruz. Ama sahneyi değiştiremiyoruz. O sahne neyse aynen kalıyor.
Peygamberimizi veya büyük zatları rüyamızda görmek için ne yapmamız gerekiyor?
Burada en güzel bir misali Peygamber Efendimiz'e on yıl hizmet eden Enes bin Malik'ten vereyim. Ona soruyorlar. Diyorlar ki Efendimiz vefat ettikten sonra on üç rüyanda gördü mü diyorlar. O da diyor ki görmediğim gece yok diyor. Neye göre aslında bu oluyor denilirse bir kişi Allah dostlarını, peygamberleri rüyada görmek istiyorsa öncelikle düşünce dünyasını ve duygu dünyasını onunla meşgul etmesi lazım. Yani onları tanıması lazım. Onları sevmesi lazım. İşte diyelim ki kabirleri varsa ziyaret etmesi lazım. Çünkü evet bedenen ölür ama kabrinde aslında ruhen diridir. O, o arada bu manada onun aslında bir e, evinde ziyaret etmek hükmündedir. Bir ruhi irtibat kurması lazım. İşte Enes bin Malik'te olduğu gibi o irtibat çok kavi olduğundan sürekli diyor ben onunlayım aslında diyor. İşte biz de e, Hazreti Enes gibi bu manada Allah Resulü'nü dünyamızda ön sıralara ilk iki sıradan işte ikinci sıraya getirirsek birisi Allah'tır. O zaman Allah'ın izniyle biz de onu görmeye başlayabiliriz. Tabi bu biraz hani her istediğin zaman görürsün anlamına gelmiyor. Ama ne manadadır? Artık yani onu görebilecek bir iç kaliteye ulaşmış oluruz.
Çok günahkar birisi gördüğü rüyalarla kendini mübarek sanabiliyor. Mesela peygamberimizi görebiliyor. Buna ne dersiniz?
Peygamber Efendimizin görüldüğü hani bir kısım rüyalar teşvik edici rüyalardır. Bir kısmı ise ikaz edici rüyalardır. Bazı mesela çok günahkar bir kişidir. Bildiğim rüyada mesela ayyaş bir kişi Peygamber Efendimiz'i rüyada görüyor ve ona fırça atıyorlar. Biz seni dünyaya bunun için mi gönderdik diye. Adam bunun üzerine toparlanıp namaza başlıyor. Şimdi bu rüya aslında nedir? İrşad edici bir rüyadır. E, yanlış yoldasın, doğruya geldiği bir rüya. Ki kişi değerlendirir zaman güzel bir yola girebilir. Fakat bazen kişi günahkarlıktan uzaklaşıp artık hak yolunda yürümeye başladığında o an gördüğü bu tarz rüyalar teşvik edici rüyalardır. Bu rüyalar yine tatlı bir dil kullanılır. Yani Peygamber Efendimiz onu okşar. Yani bir kişi Peygamber Efendimiz rüyada görür ve Peygamber Efendimiz onu azarlarsa, senin şöyle şöyle hataların var derse işte sahih, sadık rüya rüyadır. O yüzden de bunu gören kişi mübarektir. Yoksa iltifat alan bir kişinin gördüğü rüya mübareklik alameti değil, zayıflık alametidir. Sen daha yeni yeni gelişiyorsun demektir. Öyle bir ince nokta koymak lazım.
Şey dediniz ya, çok günahkar olan birisi işte bir rüya görüyor, ikaz alıyor ve hayatını düzeltiyor, namaza başlıyor. Bazen çok günahkar olup da rüyada aksakallı dede görmeyi bekleyen, hayatını ondan sonra düzeltmeyi bekleyen kişiler oluyor. Buna ne söylemek lazım?
Yani aslında şunu istiyor. E, ben yürümeyeyim, benim karşıma biri çıksın, o beni yürütsün. O ne diyorsa ben onu yapayım. Oysa dinde bunun aslında yeri yok. Çünkü din şunu istiyor. Sen kendi tercihlerinle yürüyeceksin. Tercihlerinden sorumlusun ve tercihlerinin mükafatını alırsın. Birisinin komutlarına göre yürüdüğünde artık sen değil o komutu veren kişi mükafat hak eder. Çünkü birisine hayır yaptırmış oluyor. O yüzden böyle beklentilere girmek aynı zamanda şeytani bir boyuta da kapı açmak anlamına gelir. Çünkü herkes aklıyla, iradesiyle, hür iradesiyle araştırarak doğruyu, gerçeği bulup, bulup bilmek ve ona göre yaşamakla mükellef. Bu tarz rüyalardan böyle beklentiye girmek aslında şeytanın bu manada müdahale sahasında bir kapı açmak anlamına gelir. Böyle bir olay olabilir mi? Gayet de olur. Hem şeytan bu manada yönlendirebilir, hem de cinler de bu manada yönlendirebilir kişiyi. Allah korusun kalkıp zaman içinde kendisini Mehdi, Mesih, artık ilahlığa kadar yürüyenler olabiliyor. Tarihte bunlar var yani. O yüzden de e, daima burada sınır kitap ve sünnettir. Yani peygamberlerin e, getirdiği vahiy ve onların yaşam tarzıdır.
Hiç rüya görmüyorum diyen biri gerçekten görmüyor mudur? Rüya görmemek mümkün müdür?
Yani hiç görmüyorum diyen kişi aslında rüya görüyor fakat gördüğünü hatırlamıyor. Herkes öyle veya böyle rüya görür. Çünkü rüya görebil, görebilmenin mantığı aslında insanın bilgi yolculuğunun uyurken de devam etmesidir. O yüzden insan uyurken de bilgide yolculuk yaptığı için aslında bir şeyler görüyordur ama hatırlamıyordur. Nasıl ki biz gündüz bazı şeyleri hatırlayamıyoruz. İşte aynı hadise rüyada gördüğümüz şeyleri hatırlamada da sıkıntı yaşıyoruz. Burada çare olarak şu yapılabilir. Düşünce ve duyguda ilerlemek lazım. Mesela bir tefekkür, düşünme, okuma, özellikle etkileyici kitaplar okuma, içeriği zengin ve bildiğini yaşayan insanların kitapları okunduğunda kişinin zaman içinde görüyoruz ki rüyalar açılmaya başlıyor. Veyahut da zikir dediğimiz hadise de var. Duygusal gelişimi sağlıyor. Bu da insanın duygu dünyasında gelişmeyi kaydettiği için bu insanların da rüyalar açılmaya başlıyor zaman içinde. Çünkü biz şu an öyle bir toplum dönemde yaşıyoruz ki hayat tamamen, tamamen dünya hayatından ibaretmiş gibi ve her şey materyalist bir mantıkla ele alınıyor ve maddiye o kadar değer veriliyor ki artık bu tarz manevi, sembolik şeylere çok uzaklaşıyoruz. O yüzden de artık bunlara önem de veremediğimiz için de e, görsek de hatırlayamıyoruz. Oysa e, rüya bir bilgi hazinesidir insan açısından veyahut da bir e, irşat hazinesidir. E, bu bilgileri biz rüyada alırken nasıl unutabiliriz ki önemli olduğunu gördüğümüzde? Heyecanla uyanırız.
Son olarak eklemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Bir rüyadan burada olayı anlatayım. Şimdi benim kanalım var. Kanalımda da bazen rüya soruyorlar. Hanımlar sorduğunda efendim eşimin mailine yönlendiriyorum, ona sorsunlar diye. Çok ilginç bir rüya vardı. Rüyada e, Peygamber Efendimiz görülüyor. Bir yerde oturuyor. Ve orada Yahudi hahamları var. Kişi, rüya gören kişi diyor ki hahamlar, Muhammed'e söyle, Ümmetimin çoğu bizden oldu diye. Şu manadadır bu. Evet, Yahudi dinine girmedik ama Yahudiler gibi dünyevileştik anlamında ikaz edici bir rüyadır bu. Yani artık biz dünya hayatı daha çok bize cazip hale geliyor. Dünyevi imkanlar rahatlaştığı için, bollaştığı için. Fakat bu bollaşmalar, lezzeti, zevki, rahatı bizi ahiretten uzaklaştırıyor. İşte burada bizim kurtuluş çaremiz iman noktada kendimizi geliştirmeye çalışmak, tefekkür etmek, marifet elde etmek, muhabbetullah'la ilerlemek. E bu noktada hem zikir boyutta kendimizi geliştirmek gerekiyor. Zaten biz bu gelişme seyrine girdiğimiz zaman e, Allah bize mükafat mahiyetinde güzel rüyalar da gösterir, Allah dostlarını da gösterir, peygamberleri de bu manada bize gösterir. Ve bu şekilde bizim doğru yolda olduğumuza dair bize tabiri kilometre taşları olarak da açar bunları. E, aksi takdirde bizim şu anki ümmeti Muhammed çok ciddi bir tehlikeyle karşı karşıya. Dünya yüzümüze gülüyor, dünya gülünce ahiret ağlıyor. Ve dünya ve ahiret bir iki komadır diyor. Bunlar diyor birine diyor gülür, gülümsersen diğerini ağlatırsın diyor. Yani ikisi aynı anda gülmüyorlar. Böyle bir tehlikeyle şu an karşı karşıyayız. Cenab-ı Hak cümlemizi bu tehlikelerden kurtarsın. Bize de basiret ve şuur versin. Güzel rüyalarda buluşmak üzere inşallah.